Susano fırtınaların asi tanrısı. Susano, Japon mitolojisinde denizlerin ve fırtınaların güçlü tanrısıdır. Hırçın dalgalar gibi değişken bir ruhu vardır, bazen öfkesini fırtınalara dönüştürür, bazen de insanlara yardım eden bir kahramana dönüşür. Bir gün Susano, yeryüzünde dolaşırken halkı korkutan sekiz başlı dev yılan Yamata no Orochi ile karşılaşır. Cesurca savaşır ve canavarı yener. Yılanın içinden çıkan kutsal kılıç, onun kahramanlığının simgesi olur. Amaterasu ile olan çekişmesi ise düzen ve kaosun çatışmasını anlatır. Susano'nun taşkınlığı güneş tanrıçasını bile saklanmaya zorlar ve dünya karanlığa bürünür. Tüm hırçınlığına rağmen Susano, bazen yağmuru ve bereketi getiren, insanları koruyan bir tanrı olarak da anılır. Tsukuyomi ayın sakin ve gizemli tanrısı. Tsukuyomi, Japon mitolojisinde ayın tanrısı olarak bilinir. Amaterasu'nun güneş ve Susano'nun fırtına kardeşidir, bu yüzden üçlü, gökyüzünün dengesini temsil eder. Amaterasu'nun parlak ışığı ve Susano'nun hırçınlığı arasında, Tsukuyomi gecenin huzurlu sessizliğini taşır. Bir gün Tsukuyomi, yemek tanrıçası Ukemoji'nin düzenlediği bir ziyafete davet edilir. Tanrıçanın yiyecekleri hazırlama biçimi Tsukuyomi'ye saygısızlık gibi gelir. Öfkesine yenik düşüp ona saldırınca, bu olay Amaterasu ile arasını bozar. Amaterasu kardeşine küser ve ondan yüz çevirir. Böylece güneş ve ay artık birlikte görünemez, gece ve gündüzün ayrılığı mitolojik bir açıklama kazanır. Tsukuyomi, bu olaydan sonra gecenin efendisi olarak anılır. Ay ışığının sakin parıltısı, onun dingin ama mesafeli doğasını temsil eder. Inari bereketin ve tilkilerin tanrısı. Inari, Japon mitolojisinde bereketi, pirinci ve iyi şansı simgeler. Pirinç Japonya'da yaşam demek olduğundan, Inari de hayatın koruyucusu olarak görülür. Inari'nin yardımcıları kutsal tilkiler, kitsune,'dir, bazen insan kılığına bürünerek mesaj taşırlar. Tapınakların önünde tilki heykelleri bulunur. Hikayelerde Inari, yaşlı bir bilge, zarif bir kadın veya genç bir delikanlı olarak görünür, ihtiyaç olunca şekil değiştirip insanlara yardım eder. Çiftçiyi korur, tüccara bereket getirir, yolcuyu güvende tutar. Inari, umut, bolluk ve koruyuculuğu temsil eder. Japonya'da binlerce tapınağı, kırmızı torii kapılarıyla ünlüdür.